Bugün sıra kar yağmadı ama iyi yağıyor, bereketli yine. Köyde kar görünüyor şeye bakınca, kameraya. İşte çarşambada durum bu. Köyde ise durum kamerada görüldüğü gibi kar yağmış. Şu anda iş yeri çalışmıyor kar yağdığı için. Burada da aşırı derece yağıyor. Zaman zaman şiddeti artıyor. Burada denize yakın olduğu için kar tutmuyor ama köyde biraz daha soğuk olduğu için kar şeklinde yağıyor. Buradan PTT'ye gidip Halil Arduç abiye şeyini, kargosunu teslim edeceğiz. Dün de web siteden bir takipçimiz sipariş vermiş, bakalım kimdi o? Çarşamba ilçemizdenmiş o da. Murat Kocaman, Çarşamba ilçemizden Murat Kocaman Bey motor testleri sipariş vermiş dün akşam sıralarında. Bugün hastaneye gelirken ben de motorumu teslim edeyim dedim. PTT kargoyu vereceğiz buradan. Fiyatı uygun olduğu için PTT kargoyu daha uygun buluyoruz. Arkadaşlar şu anda PTT'nin oradayım. Sabah kahvaltı yapmamıştık. Babamla sabah kahvaltı yaptık. Haberlerde 700 bina yıkılmış. Bir de bayağı katlı bir bina varmış. Yerle bir olmuş. O bölgemize, Güneydoğu'ya ya da Ege'ye, yok Akdeniz, Güneydoğu bölgeleri ve de İç Anadolu geçmiş olsun diyorum. Yaralılara acil şifalar, ölenlere de Rabbimizden rahmet diliyoruz. Bu ara bana holter test için cihazlar takıldı. Bir burada duruyor. Buraya bir yapıştırma yapmışlar. Kol altı, iki tarafı kol altı, sağ sola. Bir de tansiyon ölçüyor. Tansiyon ölçtüğü zaman bir şey iş halindeyseniz zaten tansiyon yüksek oluyor. Bunu ölçüyor. İşte eğer yüksek bir tansiyon varsa galiba tekrar hemen ardından bir daha ölçüyor. O eğer tansiyon normalse Bu süreyi uzatıyor galiba. Öyle bir şey olabilir mi bilmiyorum. Belki de öyledir. Kötü bozuk tansiyonlarda sırf ölçüm yapıyor. Düzgün tansiyon değilse ara ara zaman zaman ölçümler yapıyorum. Diğeri de cebimde duruyor. Cebimde işte iki parçayı şu anda vücudumda taşıyorum. Bir gün süreyle test edecek. Sonra doktora vereceğiz. Tabi bilgisayardan bilgisayar taktıkları zaman verilerini oraya aktaracaklar. Bakalım sonuç ne çıkacak. Kabacevizden itibaren kar yollarda görüyoruz. Kabaceviz aşağısında bir damla kar bulamazsınız. Ha? Öbür çakal nerede? Ha?
Evet, çalıştı. Bakalım makine çalışacak mı? Evet, makine çalışıyor. İçindeki suyu boşaltmıştım. Böyle kalacak. Zaten don var. Sigortayı da indireceğim. Don olayı bittikten sonra tekrardan açarız. Çok şükür makinenin işini de hallettik. Giriş borusu çıkmış. Çıkış borusu da çıkmış. Pompanın içinde mümkünce su kalmamasını istedik. Bakın biraz da su atmış. Neyse, böyle kalacak. Bu ara kar da bayağı güzel yağıyor. Hani yağmıyordu ya, zaten son aya yağar diye düşünüyordum. Yanılmamışım. Allah'a şükür de yağdı karlar. Arabayı da Muzaffer abinin oraya, şurada bir rampa vardı şurada. Oradan ilerisine bırakacağız arabayı. Çünkü gelişte yarın sabahına doktora gideceğiz. Yarın da böyle şiddetli kar yağış devam ederse yollarda mahsur kalırız. Bu yüzden arabayı sadece o çıkamadığımız rampaya bırakacağız. Evet arkadaşlar, bugün böyle. Maalesef ki burası kapalı. Zaten böyle durumlarda pek iş olmuyor. Soğuk oluyor. Herkes evine kapalı kalıyor. Yollar kapanıyor. Bakın çarşambada hiç kar görmemiştiniz. Buralarda kar var. Makinenin yedek parçası geldi. Denedim. Güzel oldu.
Şimdi çalışıyor yani, bir sıkıntı yok. Testlerde devam ediyor. Yürüyüş yapıyorum, oturuyorum. Zaten tam arabayla gelirken, arabayla tabii arabayı babam kullanıyor. Gelirken yine başım döndü. Bu sefer dünden biraz daha şiddetli oldu. Biraz ama gözünü kapatıp başımı dayadım. Ondan sonra sakinleşmeye başladım. Babam da durmuştu zaten arabayla. Devam edelim dedim. Bir şey yok dedim. Şu anda bakın kola test ediyor. Tansiyon ölçüyor şu anda. Zaman zaman tansiyon ölçüyor. Bazen peş peşe ölçüyor. Peş peşe neden ölçtü bilmiyorum ama belki tansiyondaki bozukluğa göre tekrar ölçüm yapıyor galiba. Her neyse minibüsü, arabayı Muzaffer abinin oraya bırakmaya gittiler. Pat patla gideceğiz bu sefer. Sabahından pat patın ulaşım zor olmuyor ama minibüsle uğraşırsak bayağı çok uğraşır, o yüzden gerek kalmadı. En büyük rampa Muzaffer abinin oraya olan rampa. Oradan sonra zincirli de gidebiliriz. Zincirsiz yani.
Evet, köyümüzde kar yağdı. Oğlum bunları paylaşmaz değil mi? Abi bir.
Buraya gel buraya he.
Yükseklere kar yağdı, üşümedin mi? Hani ben bu işin sonunu düşünmedim mi?
Ne güzel kar var ya.
Ya da şey, yüksek dağ başında kandiller yanar.
Sabahtan beri ya. Oh.
Aman aman.
Şimdi iş başlıyor. Yük var ya kısa.
Hadi oğlum.
Evet arkadaşlar, şu anda kar yağıyor. Bu arada depremde yakından takip ediyorum. Yaralananlara Rabbimizden şifalar diliyorum. Hayatını kaybedenlere ise Rabbimizden rahmet diliyorum. Bu ara bugün de çalışamıyoruz. Kan yoğunluğu, kar yoğunluğu biliyorsunuz. Ben zaten çalışamam bu durumda. Bir de öğleden sonraki öğle sıralarındaki deprem ta buradan da hissetmişler. Hissetmiş miydin? Sen hissetmedin. Kim hissetti? Ha, hissetmişler ama ben hissetmedim. Tabii çok şiddetli işidi. İlk defa iki depremin peş peşe olduğunu görüyorum. Yani artçı olsa biliyorum da bir deprem önce bir deprem sonra Hem de saatler sonra oluyor. Çok üzücü durum tabii. Bir de benim holter testi devam ediyor. Ara ara şey yapıyor. Yani testler burada kaç tane varsa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kalbin yanına daha çok yapıştırmışlar buralara. Burada hep yapışık böyle yine 24 saat bu şekilde duracağım. Bu şekilde tabii yarın 24 saat sonra bu makineyi cihazı teslim edeceğiz. Oradan bilgisayardan değerleri öğrenecekler. Ara ara sürekli de buradan hava vuruyor. Yani tansiyon ölçüp duruyor. Neyse arkadaşlar, bundan sonraki videolarda inşallah görüşmek dileğiyle.